Arkadaşlar selamünaleyküm, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir Valorant Mobile videosuyla karşınızdayım. Güzel bir KAY/O eğitimi, saat nasıl girilir? Nasıl cross koyulur? Burada, burada, şurada ne yapacağız? Bütün soruların cevaplarını vereceğim arkadaşlar. Fake vererek attım. Atamadım. Attım. Varsa vurdum. Flash'ımı yolladım. Şu arkadaşı aldım. Bu bir, tamam mı? Aldım. Buradan şimdi iki kişi aldık ama adamlar atak yaparsa, kontra atak yaparsa mesela Phoenix gelir sağdan flash atar abi, direkt vurur. Bunun için mesela bak, bu ikisini vurdum. Yani bu ikisini vurdum diyelim. Şarjör değiştireceğim ya. Buraya kaçarım. Şarjörümü değiştiririm. Ya da değiştirmeden şu skill'imi atarım. Burada şarjörümü değiştirebilirim. Ama bu takımımı zayıflatır. Yani sahada girmeyi bekletebilir. Şimdi ben reload yaparım. Arkadaşıma bakmasını isterim. Baktıktan sonra direkt gideriz. Tamam abi. Pikledim vurmaya vururuz. Abi. Görüyor musun abi? Şimdi burada bir sıkıntı var. Burada hem heaven var, hem aşağı var, hem sağ sol. Ne yapacağız abi? Senin iki tane flash'ın var. Sen birisini burada kullan. Attım bunu. Hop. Tamam mı? Vuramadım bunu, karşın direkt. Direkt kaçıyorsun abi. Ne yapıyorsun? Burada line up'la işe giriyor. Şimdi. Mesela şöyle biraz kere atalım bunu. Nereye gidecek? Mesela buraya gitti. La oğlum, göte bağlı line up öğrendim bu arada. Attım mesela. Buradaki adam aşağı kaçtı ama Heaven'daki adam mesela buraya kaçtı. Direkt line up'a attım. Adam ölebilir orada ya da kaçabilir. Kaçarsa da zaten direkt vurursun. Ya da takımdaki bir smoke'undan, smoker'ından şuraya smoke atmasını isteyebilirsin abi. Kolayca böyle site girebilirsin. Vurdum bunlara tak tak tak. Burada zaten smoke var. Direkt abi şurası. Burası çok sıkıntı. Burası kritik nokta. Buraya bir tane Skye'dan flash isteyebilirsin. Ya Skye olabilir, Reyna olabilir. Direkt flash. Baktın, baktın. Şuraya bakıyorsun abi. Yok. Olay bu. Çıktın. Buraya bakıyorsun. Bakıyorsun. Bak hep biz aynı yerde. Ama bak benim gibi hata yaparsanız öldüm şu an. O yüzden biraz geriden. Geriden geliyorsun bak. Şu anda öldüm mesela. Vuramadım, öldüm. O yüzden demek istediğim, movement'ını iyi yapman lazım abi. Şu sen böyle. Hadi direkt böyle çıkıp böyle peeklemek yerine abi. Şöyle geriden kanka bir çık git. Böyle geriden movement'la abi bak. Geriden tak. Mesela HS gitmedi. Gitti mesela, öldü.
Yani anlayacağınız abi şu aim hizada olsun ya. Şu aim şu saksının tam bittiği yerde olsun yani. Eğilmeden yani eğilerek vurmayın. Hizayı dengeleyin abi. Olayım bu. A'ya böyle girilir. B'ye geldik. B'ye geldik. Burada bir peek noktamız var. Şurada bir peek noktamız. Burada, burada. Tam her yerde var. Şimdi geldin sen. Şu olay bu biraz burada sıkıntı. Niye? Çünkü abi harbiden çıksan direkt vurabileceğim bir pozisyon değil mi? O yüzden ne yapıyoruz kanka? Burada flash'ını attın. Baktın arkana. Attın bunu. Vurdun. Vurdun. Burada ne yapıyorsun? Adam kolu gözükmüşse seni görmedi ya. Hop. Bu. Bitti abi. Şu olay ya. Ya duvardan sıkabilirsin ya bak istersen. Keyfine kalmış. Olay bu. Sonra geldim. Bu bir. Sonra şu iki desek. X'e 2 düşürdük. 3 kaldı. Şimdi ne yapıyorum abi? Heaven'a bakacağım. Şuraya bak abi. Bak geri gel. Buraya bak. Heaven'a doğru. Heaven'ı indirdim ama belki Heaven'dan veya A'dan dönen olursa Heaven'a şöyle bir şu skill'i at abi. Adam oradan gelmeyi engelle. Adam oradan gelemez. Bak genelde burada oluyor bir tane. İndirdim bunu. İndirdim. İndirdim. Markete bak. Markette illa vardır. Yani anlıyor musun? Sonra burada flash attım abi flash'ı. Hop. Zaten bu adam flash'ı görür görmez içeri kaçar. İçeri kaçacağı için ulti var mesela. Al şu ultiyi abi. Genellikle flash atınca eleman buraya kaçar. Çünkü bak burada da adam var mı zaten? Çünkü en kısa sürede kaçabileceği save noktası, cover noktası burası abi. Ondan dolayı buraya kaçar. Ya da buraya da kaçabilir. Adamın keyfine kalmış ama genellikle oraya kaçıyorlar abi. Radiant Helo'da da oraya kaçıyorlar. Ama tabi adamın oynayışına göre değişebilir. Girdim bu kadar bitti abi. Olay bu. KAY/O'da olay bu arkadaşlar. KAY/O nasıl oynanır? Gösterdim size. Yani deneyin. İlla ki işinize yarar arkadaşlar bu taktikler. Bir dahaki videomuzda hangi karakter olsun yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da sizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.